AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Isparta, Burdur, Gümüşhane, Kastamonu ve Sinop 7. olan il kongrelerine video konferans yöntemiyle katıldı. Erdoğan burada yaptığı açıklamada Habertürk'te katıldığı programda Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın tutukluk hallerinin devamı ile ilgili yargı kararını eleştiren Cumhurbaşkanlığına bağlı Yüksek İstişare Kurulu üyesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı Bülent Arınç'a yanıt verdi. Erdoğan, son günlerde bizimle asla ilgisi olmayan kimi bireysel açıklamalarla yeni bir fitne ateşi yakılmaya çalışıldığını görüyoruz. Geçmişte birlikte çalışmış olsak bile hiç kimsenin şahsi açıklamaları hükümetimizle partimizle ilişkili hale getirilemez. Bizim nerede durduğumuz bellidir. İstikametinde değişiklik yoktur ifadelerini kullandı. Türkiye'yi dışarıya şikayet ederek başka ülkelerin yönetimlerine bizi nasıl ve nereden saldıracağının akıllarını vererek dün söylediğini bugün yalanlayanların sonu hüsran olacaktır diyen Erdoğan, Gezi eylemlerini organize edenlerin biz savunucusu olamayız. Özellikle Gezi olaylarının finansörlüğünü yapan ve bunlarla ilgili olarak şu anda içeride olan, özellikle bugün yarın hiçbir zaman bunların savunucusu olmadık, bundan sonra da olmayız. Bunca yıldır iktidar gücü bir parti olarak elbette eksiklerimiz olmuştur, hatalarımız da olmuştur. Terörle el ele kol kola yürüyenler hiçbir zaman bizimle ne el ele ne de dirsek temasında olduğumuz kişiler olamaz. Bizim yüzlerce binlerce insanımızın Yasin Börüler'in ölümüne neden olan Kobani katliamının tarafında olanlar hiçbir zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yol arkadaşları tarafından savunulamaz. CHP'nin markasındaki mahfillerin dümen suyuna girenlere siz gidin heykellerinizle, iç kavgalarınızla, karanlık pazarlıklarınızla uğraşın. Düşün bu milletin yakasından diyoruz ifadelerini kullandı. Erdoğan Bahçeli'ye teşekkür ederek Cumhur İttifakı'nın gidişatından da son derece memnunuz. Sayın Bahçeli'ye ve tüm MHP camiasına 15 Temmuz darbe girişimi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başta olmak üzere ülke menfaatleri için yanımızda oldukları için teşekkür ediyoruz dedi.